Kes kes.
Bence bu kılıçsız kesilmiyor zombi gerçek hayattaki gibi.
Kanka suya girme, suda daha çok var. Gel gel.
Ben bir odun kırmak <laughs> istiyorum.
Arkadaşlar pardon, böyle bir video başladığımız için. Gel Resul gel.
Bir dakika, odun kırıyorum.
Arkadaşlar zombiler çok güçlü gördüğünüz gibi. Video başlamamıza bile izin vermediler arkadaşlar.
Toprak mobizeni ayarlayacaktı. Zar zor <laughs> öldü bir kere.
Ya. Evet hoca. Ay.
Zombiler ölmüyor bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kılıçsız ölmüyorlar ya.
Kılıçsız ölmüyor zombiler.
Modlu Survivor çekiyoruz bu arada arkadaşlar. Videonun başından anlarsınız. Arkadaşlar şimdi gelip bir tane vuracak. Benim de aklım şurada bir çıkacak.
Oha, kılıç farklı gözüküyor lan.
Evet kanka, ben şey modu yükledim ya ondan.
Kazmaya bak. Fortnite kazması.
O zaten. Fortnite modundan böyle kanka kılıç falan.
Bu tahta değil mi? Hı.
Kaş gibi değil mi?
Aynen.
Kanka gel yanıma gel, uzaklaşmayak.
Tamam sen gel.
Arkadaşlar bakın böyle.
Ben taş kasacağım.
Kanka zombi yine benim yanıma geliyor. Sesini duyuyor bunun.
Taştan eşyalarımı yapacağım ben. Birazcık taş kasacağım.
Ben kaçtım. O kanka kurt var.
O benim kurtum.
TH öyledir.
Kemik bulunca o benim olacak.
Kanka bu kurt ama aşağı bakıyor sürekli.
Beni izliyor işte.
Yok kanka aşağı bakıyor dediğim o anlamda değil. Sen başka türlü <laughs> aşağı bakıyor.
He.
Bakın arkadaşlar böyle gözüküyor tahta kılıç. Yapıyor ya. Tahta kazma.
Dur 20 tane taş kazdım.
Ya kanka bunlar bir de daha güçlü vuruyor biliyor musun? Tahtadan. 4 saldırı hasar kanka.
Yok, taş daha güzel bak.
Kaç?
Bak taş böyle bir şey. Bak sana taş kılıç yaptım. Al. Al sana taş. Öldürme, niye öldürdün?
Kanka bir tane daha var ve beni öldürmek istiyor.
Çünkü arkadaşlarını öldürdüm.
3 tane.
Ben öldürdüm onları.
Keşke öldürmeseydin.
Ben nasıl öldürmeseydim? Yanlışlıkla eşyalarını da aldım.
Tamam bana atarsın onları zaten de. Arkadaşlar burada biz bir ilk ev yapacağız. Direkt taşı
Atıyorum sana. Bak gel yanıma. Atıyorum sana taş kılıç.
at at at. Her şeyi at.
Kazma.
Vay.
Bekle.
Antezin yoktu ki bende. 2 tane tahta kazma attım. Dur birini vereyim.
Yok yok, bende taş var.
Tamam. Kanka ben bir de şey yapayım. Onları... Kanka odunlarımı atmadın.
Benim odunlarım vardı.
Benim de vardı.
Tamam dur bir tane balta yapalım.
Yarısını at.
Kasalım hemen. Baltalar lan vurma vurma.
Dur kanka kaç vuruyor ona bir bakayım ilk önce.
Vuruyor bayağı.
5. Tahta.
Bak ben kazıyorum. Kazıyorum sen topla. Bak ağacı kırıyorum sen topla. Tamam. Al.
Ben
Senin odunların kadar olmuştur.
bakıyorum. Evet tam olmuş.
Bak evi bana bırak tamam mı?
Bana bırak bana. Benim aklımda çok güzel ev var.
O zaman ayrı evler yapalım. Bu.
Ya. Kanka öyle de hep boşa.
Hayır bak ayrı. Ha yok yok ayrı evler yapalım. Buluşuruz falan maceralara atılalım. Tamam. Ayrı evler yapalım.
Tam yan yana olsun evlerimiz.
Aynen. Çok uzağa da gitmeyek yani.
Yan yana.
Benim bir 64'lük odunum var. Hatta bir 64'lük artı 18'lik.
Güzel. Oo çok iyi. Taş balta sanki demirmiş gibi geldi.
Al bak sana odun atıyorum azıcık.
Dur kanka. Gerek yok.
Attım sana.
Kanka şurada biri var.
Bak senin kılıcını da attım. Eski kılıcını. Bak.
İyi yapmışsın.
Bak attım madenin girişine tamam. Bir azıcık da odun attım üstüne.
Bir tane.
Hayır onun yanında çevrilmiş de var 18 tane.
35 tane oldu benim. Teşekkürler. Kanka kılıçlar da ama efsane güçlü.
Ben bu taş balta kırılana kadar kasacağım.
Ben diğer kılıçlara falan da bakıyorum. Kanka demir kılıç 6 vuruyor. Altın kılıcı 4 ama 4 vuruyor ya. Şekli
Altın kılıç yapma. Altından hiç eşya yapma. Altın golden apple'a yarayacak.
aynen.
Hemen kırılıyor.
Elmas kılıç 7 vuruyor. Kanka bir de demir baltayı bir görsen şekli efsane. Baltaların şekli de efsane. İyi ki böyle bir Survivor'a başlamışız arkadaşlar.
Sen demir mi buldun?
Yok kanka demir kılıça falan bakıyordum.
Hı.
Kanka yakında köy var.
Aynen.
Köylü sesi geliyor.
Aynen bana da.
Gel bir bakalım köylülere.
Bekle. Şu ağacı da kırayım.
Ben crafting'ini aldım kanka. Gel yanıma. Zombi sesi var kanka, eline kılıcını al.
Çektim kılıcı.
Gel yanıma. Benden ayrılma.
Yanındayım.
Geç önden.
Ama çok fena lag var.
Bu dağ benim olabilir mi?
Bakayım. Olamaz.
Baktığımda.
Olamaz.
Bu dağa ben bir kale inşa edeceğim dağla birleşik. Tamam.
Tamam.
Bak bu dağı ben sahipleniyorum. Burayı alıyorum. Buraya ev yapacağım.
Aa kanka lav var. Elmas olabilir.
Hani nerede?
Burada burada. İsmime doğru gel.
Geliyorum. Yok lan, bu kadar üst katmanda elmas olması imkansız.
Olabilir ama. Aa kanka. Gel gel, zombi gördüm. Gel şu zombiyi bir kesek. Ha? Gel haydut gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar siz böyle zombiye mi ölüyor falan diyebilirsiniz ama gerçekten çok güçlüler yani. Nerede zombi?
Gel burada kanka, bak şurada ileride görüyor musun? Dans ediyor.
Denizde.
Aa la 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 dans ediyor.
Bu ne zombisi bu değil?
Boğulmuş olabilir kanka o ya.
Boğulmuş ama çok değişik boğulmuş. Baksana tipine.
Ha kanka bir de şey bak bak. Haydut olabilir bak haydut o.
Ay suya düştüm, çok vuracak. Heh. Yok bak, boğulmuş sesi geliyor.
Aynen o. Ay.
Lan suya düştüm. Ben gidiyorum.
Nereye?
Suya düştüm, beni kovalayacaklar. Vallahi geliyorlar, vallahi geliyorlar. Yemeğim yok ve canım yarı.
Kanka. Gel. Kanka biz bunları nasıl öldürmeyi düşünüyoruz? Biri bana mızrak salladı.
Bana vuruyorlar, öleceğim ben. Ben gidiyorum.
Nerede? Gördüm seni, gel.
Bir kere daha vurursa öleceğim, bir kalbim var yani.
Kanka kesiyorum onu. Da kanka bunlar ölümsüz mü? Kanka gel.
Kanka vallahi hiç kusura bakma.
Sattın beni, sattın beni. Eşyalarımı al.
Lan! Lan şu şey orman meyvesi vurmuş bana. Dur onları toplayıp yiyeceğim.
Dur kanka. Neredesin ben? Az dur ya yerinde bir. Kanka sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Ben de seni göremiyorum.
Ha öldüğüm yerin... Benim öldüğüm yerin orada mısın?
Topraklı bir dağın oradayım ben.
Ben nerede öldüm kanka? Eşyalarım yok çünkü.
Benim yemek sesime gel. Bak.
Hayır ben seni görüyorum zaten.
Yemeğe ihtiyacın varsa atayım ama atmayayım ya da şu an. Çünkü Yemeğe çok ihtiyacım var. Bu ne lan? Domuz mu bu? Lucky domuz.
Bakayım bakayım dur.
Gel yanıma ismini. Lucky domuz bak gel.
Şanslı domuz.
Bak. Gel bir.
Bekle bekle vurma.
Lucky Block'lu domuz yapmışlar.
Ana. O ne lan öyle?
Kardan adam oldu lan.
Kardan adam mı? Ne çıktı içinden?
Kar topu. Bak kar topu. Kardan adam.
Kanka kartopun bana attığında, her bana attığında eşya geldi.
Nasıl?
Bak. Şu sopa geldi.
Beni mi yiyorsun?
Ağaç.
Beni mi kandırıyorsun?
Bak gerçekten. Sopa falan geldi de dur.
Tamam gel hemen şuradaki dağın içini kazalım. Geceyi bu kadar güçlü yaratıklarla geçirmemiz imkansız.
Dur dur. Dur kanka gündüz yapacağım dur.
Hayır hayır hile yapma.
Bir kerelik bir kerelik. Çünkü hiçbir eşyam yok.
Hayır hayır hayır.
Bir de
Ben de var, atacağım sana. Bak bir sürü taşım maşım her şeyim var benim. Gel hemen yardım et benim kazma dağı.
tamam.
Dağı kazmama yardım.
Şu ışığı çok düşükmüş ya bunun.
Ben görüyorum biraz.
Ha kanka ben spawn point çekeriz belki ha.
Yok.
Evet.
Tamam, spawn point olabilir. Bu geçici evimiz olacağı için. Gece görüşü mü verdin? Ha sabah yaptı.
Ha. O neredesin, ben seni göremiyorum.
Dağdayım.
İsmin de gözükmüyor. Ha gördüm.
Seninki gözüküyor.
Ha benim bayağı bir...
Hadi git odun kas. Herkes kendi yoluna.
Gel kanka yan yana da. Gel ilk önce bir bari köyü arayalım ya.
Yani ben bu şu anda bugün, yani oyuna göre bugün şey yapacağım.
Hı. Orman.
Evimi yapacağım.
Hı, ama ilk önce bir köyü bulalım.
Yani tam bitiremeyeceğim ama yine yapacağım bir şey var. Şöyle crafting table'ı yapayım.
Ah kanka benim craftinglerim de var bir iki tane. Arkadaşlar çok güzel oldu ama ilk bölüm böyle baştan. Ah kanka buldum. Eşyalarımın yerlerini buldum. Hepsini de aldım kanka.
İyi.
Kanka çabuk gel. Deniz kız gibi bir şey var. Çabuk gel.
Gelemem.
Deniz kızı var.
Olsun gelemem.
Gel gel.
Ona maskeli.
Ben evimi yaptım. Yani minicik ama bir akşamlık seni burada ağırlayabilirim.
2, 4 kalp vuruyor.
Geliyorum.
Çok değişik.
Kanka koordinatları açsana, kaybolmayak ya.
Tamam.
Koordinatları aç. Oha bu nedir lan?
Deniz kız gibi. Dur dur dalma.
Sana kilitlendiler kanka, sana bakıyorlar. Çıktı biri sana dalıyor. Tamam dur öldürüyorum.
Öldür.
Çok fena götürüyorlar lan bunlar da. Bir de niye ölmüyorlar bunlar?
Ben koordinatları bulamıyorum ya.
Ben açarım dur. Beni sen yönetici yap.
Sen dur dur.
Ha bak koordinatları göster yazıyor. Heh. Tamam.
Gözüküyor mu sende de?
Ölmüyor oğlum, kaç defa daha vuracağım.
Kanka bir tane abileri geldi.
Benim çok az canım var, sana kolay gelsin kankacığım.
Gelsin. Ya bunları biz nasıl öldüreceğiz? Kanka bunlar ölümsüz.
Ne bileyim ben.
Bunlar zombi. Duydun mu? Zombi sesi çıkartıyorlar.
Evet.
Kanka
Ama zombi gibi de değiller yani.
ha, kesin bunlar şey ama ya. Zombi ya, haydut yapmışlardır. Zombiden.
Benim evime gel kanka. Benim ismime doğru gel. Bunlar başka türlü kurtulamazsın.
Kanka ben bunları öldürmeye çalışıyorum bilerek. Diyorum ya.
Ölmeyecekler. Bak ismime gel.
Bayağı uzaklaşmışsın benden.
Aynen.
Koordinatı atsana, TP atayım.
682 64 8.
Ona ne gerek vardı ya? Bırak biz şuradan TP'mizi atalım sana. Uuu, mağara arası. Ay.
Ya ne yaptın? Eşyalarımı aldın ya. At lan hepsini.
Atarım atarım.
Neredesin?
Atacağım atacağım gel.
At hepsini. Ben zaten evin yanındayım.
Atmış birine. <laughs> Şaka yapıyorum.
At. O bir sürü odun var. Ev için topladım.
Tamam attım. Sonra şunların bir tanesini al. Al topraklarını. Al antezini. Al kapını. Sonra taşlarını al. Tamam. Şuradan şunları da al. Al. Kanka zombi gibisin.
Nasıl zombi gibi? Aa, niye öyle oldu lan?
Zombi gibisin lan. Ben nasılım? Ben de mi zombi gibiyim?
Yo sen normalsin. Ben hala öyle miyim?
Evet.
Herhalde zombilikten <laughs> oldu.
Zombi kaçı.
Zombi. Ay pardon, yanlışlıkla yaptım. Taşlarım vardı. Taşlarımı atar mısın?
Attım ya.
30 tane taşım vardı.
30 mu?
Evet. 40, hatta 44 tane.
Attım.
Hayır orada gördüm kanka.
Attım bak şurada.
Ha tamam. Nerede?
Arkanda.
Ha. Tamam.
Kaç oldu?
15.
Atıyorum. Gerisi de bende kalsın kardeşim ya.
Gerisi de bende kalsın artık.
Tamam.
35 olmuş. 5 tanesini at.
Tamam oğlum kalsın sende. Benim taşıma abi at diyorsun oğlum. Bir dakika. Alo. Zeynep teyze. Heh. Benim ders çalışmam için Şebnem halam telefonunu evde bıraktı EBA'dan konuşmam için. Onlar dışarı çıktılar. Hülya halamı arasın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tamam. Tamam hadi. Sana da görüşürüz.
Dur kanka. Al. Köylüyü bulak mı? Gel.
Bekle köyü bulalım.
Gel şu dağın tepesinde olabilir.
Oğlum bu oyundan var ya her şeyi bekliyorum şu an.
Ben de.
Belki de yani zombiler köylü sesi çıkartıyordur bilerek. Onu bile bekliyorum.
Ben de. Yani o bile olabilir kanka. Ya da bir tane taklitçi. Taklitçi diye şey çıkartmışlardır o önümüze, ormancı. Ha kanka, Lucky bloklar. Lucky block, daha doğrusu Lucky block domuzlar.
Benim kazmam sende kalmış.
Gel atayım gel. Dur bir dakika. Bende taş kazma yok ki.
Nasıl? Tamam yok ya sıkıntı yok, ben kendim yapıyorum.
Ha tamam, varmış varmış.
Tamam ben yapıyorum ama at yine de tamam. Neredesin?
Boş ver boş ver ya. Yapıyorsun zaten.
Aynen yapıyorum ben.
Kanka zombiler.
Eve gel. Seni bugünlük misafir edebilirim ama yarın kendi evini yapacaksın.
Gerek yok. Oo ben bugünden başladım bile. Kanka bana TP atsana, buraya gel. Eşyalarını al, çok güzel bir yer buldum. Dağın tepesi efsane dümdüz.
Yok ben evimi gündüz yere yapmayacağım.
Bence yap.
Benim kafamda farklı bir şey var. Saç var kafamda. <laughs> Çok kötü espri.
Arkadaşlar ben şu Lucky Block domuzları merak ettim.
Şöyle eşyaları koyuyorum. Odunum azaldı bayağı.
Kanka bir de ben burada bir tane bir şey buldum. O zombilerden buldum. Gel.
Şu an değerli eşyalar.
Yanmıyor bunlar.
Kanka beni de operatör yapsana.
Neden?
İkimiz de şey yapabilelim, anladın mı? Beni de operatör yap.
Tamam dur bir dakika yapacağım. Dur şu zombiyi öldürmeye çalışıyorum.
Biri öldü. Biri öldü burada. Güneşten öldü biraz önce burada.
Oğlum hakikaten bunlar ölümsüz mü?
Galiba ya. Arkadaşlar eğer siz bu modları falan biliyorsanız bize yorumlarda
Ne olur yazın. Bak öldürmenin yöntemini ne olur bak.
Evet arkadaşlar çok
Dur şu bir karaya çıksın. Gel. Küçük küçük. Gel zombicik zombicik zombicik.
zombi küçük küçük diyenini de ilk defa görüyorum.
Küçük küçük. Ha. Gel. Gel gel gel. Kafa sallıyor lan bana.
Kanka! Domuzun içinden Lucky Block çıktı. İnandın mı? Arkadaşlar Lucky Block koydum. Bir kere vurdum. Bu oldu.
Bak onun içinden Fortnite silahı çıkacak bir tane ama kar topu. O aslında kar topu.
Çıktı. Biliyorum.
Onu fırlatacak.
Kanka bir de bunda davran paketler olduğundan.
Ölmüyor ya, ölmüyor. Ha, öldü lan.
Ne çıktı?
Bir saat sonra öldü. O da benden ölmedi yani. Bence güneşten öldü.
Aa kanka şalkır. Şalkır çıktı domuzu öldürdüm de.
O sana olsaydı ölmüştün. Ne oldu orada kanka?
Ölüm yerim nere benim?
Şu dağ. Gel yanıma götüreyim seni ölümüne.
Dur TP atayım. Sen çık daha ben geliyorum. Evet saate girdim. Steve 2. Senin Steve 2 yaşınladım. Tamam geldim. Çabuk eşyalarım lazım bana. O kadar odunum vardı.
Dağın tepesinde işte. Bu dağın tepesinde. Bak ben bu iki dağ var ya. Bu iki dağın arasına kale yapacağım. Planım bu.
Bence yapamayacaksın da.
Görürüz. Kim öyle kim kala. Hadi bak.
Kim öyle kim kala derken.
Yani sen yapamayacaksın dedin ama ben yapacağım. Onu demek istiyorum.
Ha. Kanka şunun patladı alana bakar mısın ya? Gel gel bak. Bir şuraya bak kanka.
Keşke elimde ölmeme totemi olsaydı.
Var mı ki?
Bu modda olmayabilir.
Yok var var kanka. Biliyorum. Ama şekli böyle bayağı bir güç veriyor ama o.
Sen ölmeme totemini biliyorsun değil mi?
Evet. Şeye benziyor goleme ama değil. Gelsen kanka bir şu kartopuyla bir vurayım çünkü.
Domuzu öldürdüm. Bir sürü redstone sistemi şeyi geldi lan.
Ha.
Yapma.
Bak kanka bana da Lucky Block geldi bir tane. Lucky Block domuz. Kanka ya git benim o.
Vurma.
Ben yaptım onu. Ben doğurdum.
Bak bana bir kanka. Yan yana şu an arkadaşlar. Bak bana. Bir sürü redstone şeyi çıkıyor.
Kanka.
Ne oldu?
Buna biri vuruyor. Şunlar kapışıyorlar.
Hadi VS'ye yardım ediyoruz.
Aynen.
Aha biri köylü, biri köylü kanka.
Evet.
Ölen köylü.
Hayır yok, köylü değildi kanka. Aç diye bir şey vardı.
Köylüydü.
Sen taş kılıçla vuruyorsun, ben şeyle.
Neyle?
Baltayla. Taş.
Ölmez ki bu.
Bir de sen ölüyormuş öyle dediğinde.
Sen uğraş.
Kanka benim şeyim gitti.
Yok ölmeyecek bu. Bir yaratığı kesene kadar benim de taş kılıcım kırılmak üzere yani.
Benimki kırıldı. Aa öldü.
Bir yaratık bu kadar zor öldürülmüyor. Biraz saçmalamışlar bu konu.
Kanka öldü ve içinden bir tanecik.
Ne çıktı? Çürük. Başka ne çıkabilir? Arkadaşlar bu modlu survival'ı hardcore yaptık bu arada. Zor düzeyde yaptık. Haberiniz olsun. Biz ondan böyle zorlanıyoruz.
Ben öldüm. Kanka acil gel bak bak.
Kanka sen kendi başının çaresine bakabilecek kadar büyüdün artık.
Hayır ölüyorum.
Ben başlıyorum evimi yapmaya.
Kanka ben dünya sonuna gidiyorum ha, haberin olsun.
Ben evimi yapacağım.
Az baksana benim ekrana. Kanka.
Öleceğim. O şalterin uçma şeyi bitince.
Suya düşeceğim.
Ha, su var değil mi lan? Doğru. Büyük suya düş. Garanti olsun.
2 saat daha aşağısına.
Hadi be arkadaşım.
Kanka ben şu domuza da vuruyorum bir kere. Senin Allah bin türlü belanı vermesin.
Gittim evim kanka. Ya içinde crafting table falan duruyor da. Gerçi bir tane crafting table alalım. Bu bana redstone sistemleri çıktı ya. Bu işime yarayacak kanka. Kapısını falan açmalı kapamalı yapacağım.
Ya onlar ben en iyi ben biliyorum ha.
Atayım istersen sana. Sana ya kendi.
Olur. Kanka daha demin...
Kanka bak adam gibi normal, bak şu an videodaki izleyicilerin sıkıldığına adım gibi eminim. Çünkü şey saçmalıyoruz. Adam gibi normal gelişmemiz lazım.
Kanka. İnek çıktı. Şanslı domuzdan. Ve içinden 3 tane de şey çıktı. Vurdum.
Şalkır çıkmış lan burada.
Ha kanka o şey. Öyle saldırtam.
Lan dur suya düşmem lazım.
Kanka.
Bak burada.
Uçuyorum kanka, uçuyorum benim. Bana bak. Uçuyorum.
Kanka sen benim ekranıma baksana ne çıktı bana. Hayattaki şansım.
Geliyor şalkırlar.
Kanka!
Şalkırların gelmesi çok iyi olacak.
Gör.
Zombi var. Vurun bana şalkır. Bir tane vur bana. Vur lan bir tane. Ha. Öldüm. %100.
Tepeliyorum seni hemen kendime.
Hayır hayır, kaçtım kaçtım. Kaçtım.
Tepelettim. Kanka şuna vurma sakın. Kötü bir şey çıkarsa. Steve 2.
TPL beni kendime.
Dur seni operatör yapayım ya.
Tamam. Kendine TPL beni.
Dur operatör yapacağım işte.
Tamam.
TP atabilirsin. Oo! Yardım kitleri çıktı.
Tamam gelmiş.
Kanka büyülü elma çıktı. Ve altın elma ile büyülü elma çıktı. Bak sana görünümünü atayım gel. Gel.
Bekle.
Neredesin?
Oradaki şeye vurdum, patladı.
O dur. Şurada şeylerim var. Pistonlar.
Onlar benim pistonlarım.
Atsana bana. Dur, dur atayım ben sana onları gel.
Dur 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 dur. Yok senin olsun. Ben pistondan ilgilenmiyorum.
Şey o güç şeylerini versene bana.
Beceremiyorum onları. Bak şeyleri bak. Redstone attım. Bak redstone torch attım. Bak redstone attım. Nota bloğu atıyorum.
At onları.
Bak gözlemci atıyorum.
At at hepsini at kanka. Ben onlarla efsane sistemler yaparım.
Bekle. Redstone bloğu bırakıcı. Bekle.
At at.
Dağıtıcı. Atıyorum.
Öldüreyim daha kolay.
Yok. Atıyorum.
Bayağı varmış ha.
Tabii oğlum. Direkt şöyle yapsak olmuyor.
Tamam kanka yeterli o kadar.
Dur dur.
Ver hepsini de.
Dur rayları alayım ama. Rayları alayım. Dur bak o kadar şey verdim. Rayları alayım. Rayları at.
Kanka bana zırhlar falan çıktı.
Rayları at.
Atıyorum gel.
Hah, tamam.
Attım.
Raylar verdim.
Kanka ben bak şimdi bak bak. Kanka bana elmas set çıktı. Elmas set çıktı bak elmas bot.
Bir de büyülü.
Bak elmas miğfer.
Kanka hiç sarmadı ya.
Kanka az görünümüme baksana bir tane de elmas kılıç çıktı.
Baktım baktım tuğla gibi.
Hay bak bana bak bana.
Baktım oğlum sana. Yan yanayız zaten.
Bak o şapkayı takınca bak. Dur gündüz yapayım.
Kel Fatma'ya benziyorsun. <laughs>
Arkadaşlar biz videoyu burada bitirelim. Hadi bay bay. Like atmayı unutmayın.